Hatay'ın Samandağ ilçesinde bulunan Mileyha Kuş Cenneti yakınındaki sazlıkta çıkan yangın söndürüldü. Edinilen bilgiye göre ilçeye bağlı Yeni Mahalle'de bulunan Kuş Cenneti'ne bağlantı noktasında bulunan sazlık ve otluk alanda henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı.
Abi olsun. O değil yani. Normal bir canlı yaşıyor burada.
Bölgeden alevlerin yükseldiğini gören vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine gelen Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek büyümeden söndürdü. Yangının çıkış sebebi araştırılıyor.